Evet, şu anda yayındayız. Sametciğim merhaba. Samet, ne yapıyorsun?
Merhaba Nihat abi. İyi, çok şükür abi. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi vallahi, ne yapalım işte, maçları takip ediyoruz. Galatasaray Samsunspor deplasmanında maçı vardı biliyorsun. Onunla ilgili yayın.
Evet.
Hoş geldin sevgili Metin'im. Galatasaray'ın galibiyeti Fenerbahçe strese sokup oyunu etkiler mi diyor. Nasıl geçti maç? Ben hiçbir şey anlamadım abi maçtan ya. Yani bir on beş dakika maç seyrettim, tamam mı? Ondan sonra yani geri kalan yetmiş beş dakika çile çektim bildiğin ya. Ben böyle kötü bir maç izlediğimi daha evvelden hatırlamıyorum yani. Sen nasıl geçti, nasıl izledin maçı? Bize bir anlatıver.
Herkese tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi maça öyle bir başladık ki biz Galatasaray. İlk on dakikada zaten iki tane gol atıp skoru aldık. Ondan sonra zaten rakip demoralize oldu. Ben farkın daha da açılacağını, daha da iyi bir futbolla bugün galip geleceğimizi bekliyordum açıkçası. Ama yani geri kalan seksen dakika boyunca bilmiyorum katılır mısın?
Hı.
Samsunspor Galatasaray'dan daha etkili ve daha düzenli oynadı bence. Yani
Hani kısmen katılabilirim. Daha etkili oynadı diyebilirsin ama sonuç yok. Sonuç olmayınca, sonucu geçtim. Yani pozisyon bir de doğru düzgün yok ki yani bu kadar, yani o tempoyu arttırman demek ama bir somut ortaya bir şeyler sunmak demek yani. Hep o final paslarında ya tercih hatası e, ya e, kalite eksikliği buralara geldi yani. Ben Samsunspor'u açıkçası ne oynadı, ne yaptı, sahada neyi planladı ben hiçbir şey anlamadım. Sen kaldığın yerden devam et.
ya şimdi bugün mesela maçı izlemeyen birisi, mesela Galatasaray'ı destekleyen bir taraftar maçtan sonra şunu düşünürdü muhtemelen. Ya Samsun deplasmanı. E, Samsun'da dört haftalık iyi bir periyodu var. iki galibiyet, iki beraberliği var. Ve evinde de son üç maçı galibiyetle bitirdi. Şimdi baktığınız zaman iki sıfırlık galibiyet, evet maçı izlemeyen bir insan için rahat geçtiğini düşünebilir belki maçın ama şimdi şöyle sana şu konuda katılıyorum. Samsun belki yüzde yüzlük gol pozisyonları yakalamadı ama son vuruşlarda çok acemice davrandığı çok net pozisyonlar var bence. Ve bu birkaç tane pozisyonda da Muslera'nın net kurtarışları var aynı zamanda. Yani Galatasaray ilk on dakikada skoru aldıktan sonra bayağı bir geriye yaslandı ve geri çekildi açıkçası. Ama tabii deplasmanda alınan üç puan çok önemli. Fenerbahçe'den önce maçı oynayıp da üç puanla çıkmak çok çok büyük avantaj oldu bizim için. Yani birkaç tane bireysel performansa değinmek isterim.
Hı hı.
Mesela bence maçın yıldızı Galatasaray'da ben Victor Nelsson diyebilirim. Yani savunmada bence oynadı. Keza Davinson Sanchez de bugün iyiydi. Birkaç tane hatası vardı ama iki stoper tandemimiz de iyiydi. Torreira her zamanki gibiydi. Barış Alper zorladı. Ee, bence çok da güzel bir gol attı. Orada kaleciyi geçmesi falan çok harikaydı. Bir de buna ek Mertens'i beğendim.
Evet.
Ama şöyle de bir gerçek var ki sen de hep yayınlarda bunu söylüyorsun. Beni, beni de biliyorsun. Ben sezon başından beri söylüyorum. Galatasaray iyi top oynamıyor.
Peki bunun nedenleri ne ama? İyi, iyi top oynamıyorken bile kazanıyor. Bunu neye bağlıyorsun abi? Madem öyle.
Birincisi şu. Bu sene, bu sene nazarında konuşuyorum. O kadar kalitesiz bir ligimiz var ki. Fenerbahçe'yi tenzih ediyorum. Fenerbahçe gerçekten hani puan kaybettiği maçlarda bile iyi performans veriyor Fenerbahçe. Kazandığı maçlarda zaten hatta bir dönem biliyorsun ilk beş on dakikada maçları bitiyordu Fenerbahçe. Birincisi bu. Galatasaray iyi top oynamamasına rağmen ligimizin kalitesi çok düşük olduğu için ve Anadolu takımları Galatasaray'dan Fenerbahçe'den bu sene puan almakta çok zorlandığı için Galatasaray bir şekilde yarışta devam ediyor. İkincisi tamamıyla yanlış bir transfer politikası. Sezon başında başlayıp devre arası da devam eden. Ya bu takımın sol bek eksikliği sezon başından beri aşikar. Ya hala bizim yönetim sekiz numara eksiğimiz de aynı şekilde. Ve biz hala bir sol bekle sekiz numarayı kadromuza katamadık. Yani ben sezon başından beri Okan Hoca'yı eleştiriyordum. Çok eleştiriyordum bazı konularda. Ama adamın malzemesi de bu. Tabii ki yani ligde en iyi iki kadroya sahip takımdan birisi Galatasaray ama ya sol beki sol bek değil. Sağ açı Barış Alper e, çocuk iki üç tane mevkide oynuyor. E, sekiz numarası Kerem Demirbay orijinal bir sekiz numara değil. Yani tuhaf yani. Galatasaray'ın kadro planlaması çok tuhaf. Buna rağmen yarışta hala devam edebilmesi de bu konuda da Okan Hoca'yı tebrik ederim.
Evet, doğru söylüyorsun. Peki son transferler falan geldi iki tane. Biri sağ bek, biri de santrafor bölgesi.
Santfor.
Ee, bitti mi yani? Bu kadar mı bu Galatasaray'ın transferi? Çünkü ayın dokuzunda şey bitiyor.
<clears throat>
Ama bugün son günde herhalde Avrupa'ya esame listesi bildirilmesi için bugün son günlerdi sanırım. Doğru mu?
Tabii tabii.
Peki bir de şu boyut var. Mesela şimdi orta saha bölgesinde Kerem Demirbay, evet, e, Torreira çoğu maçları yan yana oynuyorlar ama şimdi Kaan Ayhan'ı da e, orada kullanıyor ama bu yeni transferi oraya monte ettikten sonra orta sahada bir diğer alternatif yine Kaan Ayhan olmuş olacak. E, keza sol, sol de Berkan Kutlu'nun bana göre e, geri dönmesi e, oraya oturdu.
Evet.
Berkan'ın performansını nasıl buluyorsun Samet sol bekte?
Ben Berkan'ı mesela altı numara oynarken hiç beğenmiyordum. Yani hiç, hiç gram beğenmiyordum ama sol bek performansı sanki fena değil gibi yani. Yani en azından idare ediyor. Ne yapalım yani.
Bence idare,
En son çare Berkan'ı değerlendiriyoruz çünkü yani.
idarenin de bir tık önüne geçiyor aslında Berkan sol bekte. Şöyle, çünkü orta saha orijinli bir oyuncu olduğu için yani orta saha oyuncularının iyi ya da kötü bir kalitesi var. Yani oraya da sol monte ettiğin zaman yani o oyun oyun aklını falan orada da kullanabiliyor ya.
Tabii ki.
Orta saha oyuncularının aslında mesela ki bizim e, Ferdi de mesela orta saha oyuncusu ama e, bir avantajı da sol beke evrildi. Mesela Ümit Özat da normal orta saha oyuncusuydu. Ama sol beke evrildiğinde orada da mesela çok üst düzey başarılı oldu. Berkan da aslında bence o bölgeyi kapatıyor abi. Bildiğin kapatıyor yani. E, sonuçta bir sertliği var. E, çok mesela sürekliliği yok belki. Çok sürekli gidip gelen atıyorum tabii ki de mesela bir e, Ferdi Kadıoğlu değil ama e, yani en azından Angelino'dan hatta Adekugbe'den falan da bana göre geçerli oynuyor. En azından e, sert savunma sert yapabiliyor.
Ben sana şöyle, evet.
Ve çıkışlarda da gerek uzun paslarda gerekse ayağı oynayışlarda falan pekala bulabiliyor. E, yanılmıyorsam Galatasaray sol bek e, daha transfer şey yapmaz diye düşünüyorum. Çünkü Barış Alper'i de orada değerlendirdiğini düşün. Ve keza Kaan Ayhan değerlendiriyor.
O şöyle olacak. Avru- Avrupa Avrupa için sol bek transferi yapılmayacak. Çünkü yetişmeyecek artık transfer. En son şimdi Avrupa listesine Berkan'ı, Aouar'ı de Vinicius, Vinicius'u eklediler. İşte üçünü eklediler. Muhtemelen sol bek transferi yetişmeyecek Avrupa'ya. Ama lig için on numara ve sol bek alınacağı söyleniyor. Alınır alınmaz bilemeyiz ama keza şöyle de bir şey var. Mertens tamam yaşı var, temposu belki eskisi gibi değil ama son birkaç maçta da Mertens üst düzeyde oynuyor aslında.
Yani Mertens
Yani on numaradansa sekize oyuncu baksak bence daha mantıklı olur gibime geliyor.
son maçlarda verebildiği maksimumunu veriyor. Mertens konusunda katılıyorum sana. Ama genel olarak Galatasaray'a mesela baktığın zaman hadi tra- yapılan transferleri çık. Son aşağı yukarı iki maçtır, üç maçtır da bir şekilde e, bu kadro istikrarını yakaladı mesela. Zaha bile yani belirli nedenleri var ama Zaha bile mesela kenarda kalıyor. Onun dışındaki o ilk on bir oyuncusu iki maçtır üst üste aynı on birle çıkıyor yanılmıyorsam. Ee, Icardi'nin de dönüşünden sonra e, Icardi performansına değiniriz ama ben de sana katılıyorum.
Evet.
Bugün Galatasaray genel anlamda e, Nelson'un e, iyi bir savunması, iyi top kullanışı, doğru yerde bulunuşu. Ama burada da acaba yani Samsunspor'un ofansta çok yaratıcı, etkili oyuncuları olmayışından kaynaklı mı? Zaten birinci yarıda oynayan Samsunspor'un santraforunu e, zaten bir kenara ayırıyorum o Türk olan. Öteki e, do- öteki dokuz numaraları orijinal olan e, santraforlara sonradan girdi oyuna.
Erden Kara.
Onu da anlamış değilim. Niçin e, sonradan girdi? Ama onun dışında çok
O tercihi ben de çok garipsedim.
Yani Galatasaray'da tempo var. Şey, e, Samsunspor'da tempo evet var, ısırma var. Ama şey yok yani, bal yapmayan arı misali. Koşuyorsun, koşuyorsun, koşuyorsun. Ortaya bir, bir, bir şey sunamıyorsun yani. Ben öyle gördüm. Dediğin gibi maça da değinecek olursak on beş dakikalık bir maç. Galatasaray'ın yani bir zaten e, kornerden gelen bir golü. Ardından da ikinci mesela savunma arkasına yapan e, Barış Alper'in, ki bana göre bugün o dört numaralıyla Valverde sanırım onunla birebir çok mücadeleye girdi ve genelden de e, Barış Alper'in belki üstünlüğünle e, sonuçlandı.
Evet.
Barış Alper e, yani bu fizik gücüyle, e, bu dinamizmiyle bence şey oldukça katkı veriyor. Yani Barış Alper gibi bir oyuncu e, ne şekilde başka katkıda bulunabilir ki? Yapabildiğinin
Barış Alper'e de yani on milyon euronun üstünde teklif geldiği söyleniyor.
max yani ben o kadar yani kalite olarak kalite olarak Barış Alper'in çok kaliteli bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ama hani e, takım oyununda bileyim, çok koşan, ikili mücadelelerde ayakta kalan savaşçı bir ruhu var ya.
Kesinlikle.
Ama baktığın zaman mesela e, bir kalitesi yoktur. E, hakeza mesela Galatasaray taraftarlarının çoğunluğu da, hatta bizim Yusuf yazıyor. Yusuf da bir dönem e, Barış Alper'i falan çok eleştiriler yorumda bulunmuştu. Ne demek?
Yok, Barış Alper'in oyun aklını ben de beğenmiyorum açıkçası.
Galatasaray demiş vites arttırdı. Sezon sonu yaklaştıkça umarım Fener strese girer ve takılır demiş. Ziyech Avrupa kısmına hazır gelecek. Umarım işe yarar demiş. Bir de evet Ziyech durumu var. Ama e,
Ya o Ziyech kafasında bitirmiş. İstediği kadar hazır gelsin. Kafasında bitirmiş yani o Galatasaray'ı.
yani Ziyech, evet o konuda katılıyorum. Başka ekleyeceğim bir şey.
Bir de bugün bugün dikkat ettim mi? Ben çok dikkat ettim de tabii Galatasaray maçı olduğu için. Bugün dört veya beş tane oyuncumuz kendi orijinal mevkilerinde oynamadı.
Hı hı.
Nelson maça sol stoper oynadı. Orijin normalde sağ stoper kendisi. Berkan Kutlu sol bek başladı. Sol bek değil. Kerem Demirbay tamam sezon başından beri belki sekiz oynuyor ama sekiz numara değil. Baktığın zaman Barış Alper Yılmaz'ın da normalde orijinal mevkisi sol, sol açık aslında. Bu Ankara Keçiören gücünde falan da sol açıkta parladı bu çocuk. Biz şimdi sağ açığa çektik ama yani dört tane beş tane kendi pozisyonunda oynamayan oyuncuyla çıkıyoruz. Ve Avrupa transfer dönemi kapanmak üzere liste bildireceğiz. Hala bu eksiklerimiz gider. Yani bu tamamen yarışta Galatasaray'ın kalması, hani şans mı diyelim, Okan Hoca'ya mı yazar diyelim bu başarı. Ama yani bu seneki Fenerbahçe'yle başa baş gitmesi gerçekten tebrik edilmesi gerekir yani.
Bir, par- bir parça da hakem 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 heyetine de sayabiliriz yani Galatasaray'ı. Nihat Hocam demiş Fenerbahçe strese girer mi sence yarın Sergenli bir Antalya'yı yener mi?
Şimdi Galatasaray maçı bitince tabii gözler yarınki Fenerbahçe maçına çevrildi.
Evet.
Ee, evet, mesela bugün de baktığın zaman Galatasaray'ın Samsun deplasmanı, bir de Samsunspor'un bundan önceki maçlarda bir yükselen, e, birazcık yükselen performansı vardı. Bu maçtan beklentiler vardı. Mesela Fenerbahçelilerde veyahut da Samsunspor cephesinde. Ama bildiğin çok kolay gitti.
Evet.
Yani yarınki maçta bunlardan bir tanesi de olabilir. Evet, Antalyaspor'la Sergen e, geldi geleli henüz mağlubiyeti yok. Yanılmıyorsam altı yedi maçtır yenilmiyor Sergen Hoca. Ama mesela o gönderdikleri Siyonist oyuncu var ya mesela, o çok iyi bir oyuncuydu. Onun eksikliğini mutlaka hissedeceklerdir.
Çok iyiydi.
Ee, yarın tabii baş göreceğiz nasıl maç olacak, ne yapacak ama e, kafalarda soru işareti olmasına rağmen e, favorinin Fenerbahçe'nin olacağı bir maç. E, tabii her maç sıfır sıfır başlıyor.
Evet.
Bakacağız, göreceğiz. Bugünkü maça e,
Benim gönlümden geçen tek farklı bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum açıkçası.
Yusuf, Yusuf, Yusuf şimdi bugünkü galibiyeti aldı, bir rahatladı ya, şimdi liderlik koltuğuna da oturdu. O gönül rahatlığıyla yarınki maçı bekliyor. Fenerbahçe puan kaybı.
İki cümlede, iki cümlede müsaade edersen maçın hakemine değinmek istiyorum.
Tamam.
Yani bugün o kadar art niyetli, yani inanılmaz derecede kötü bir hakem var, performansı vardı ki sahada. Yani altı yedi tane şahsen saydım. yüzde yüz faulümüzü vermedi. Ve hatta bir iki tane de sarı kartlık pozisyonu atladı. Evet, hakemler bir iki tane faulü kaçırabilir. Eyvallah, bir şey demiyorum. Ama aynı maçta sen bir takıma karşı altı yedi tane faul vermiyorsan bunun altında başka bir şey ararım. Bir. İkincisi, maçın son dakikalarında Icardi'ye yapılan penaltı pozisyonu. Ya bir pozisyonun penaltı olması için daha ne olması gerekiyor? Icardi savunmadan sıyrılmış önde. Topla buluşması için avantajlı pozisyonda. Adam kolundan asılıyor, çekiyor adamı. Şimdi bu bana kalırsa benim futbol görüşüme göre penaltı. O pozisyondan çok kısa bir süre sonra da Kaan Ayhan'ın şutuydu yanlış hatırlamıyorsam. Bu avuta giden topta bir ele çarptı mı çarpmadı mı tam anlayamadık. Tekrarı pek verilmedi ama sanki izlediğim kadarıyla da orada eli açıktı.
Evet.
O pozisyonda da penaltı verebilirdi. Yani az önce dediğim gibi Barış Alper'le mücadele eden Van Broken mi neyse ismi. Ya onun bugün maçı sarı kartsız tamamlaması bir skandal zaten. İki kere dirseği var. En az altı yedi kere faulü var. Yani ilk yarıda da Icardi'nin bir penaltı pozisyonu var. O biraz daha verilmeyebilir. Ben onunla katılıyorum ama illa futbolcunun düşmesini beklemeyeceksin. Bir darbe varsa, bir çekim varsa, adam vurursa adam düştü diye penaltı vermemezlik yapmayacaksın. Yani bugünkü hakemi Galatasaraylı olduğum için konuşmuyorum. İnanılmaz derecede kötü bir performans bence oldu yani bugün.
İbrahim Tapkan gelmiş. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar güzel insanlar diyor. Hoş geldin. Ee, ve Şevket de geldi. Merhaba hocam, iyi yayınlar diliyor. Ve Yunus Emre Kaymak da Torre'nin da yüzde yüzlük sarı kartını vermedi hoca. Ben de tam o noktada e, katılacağım.
Doğru.
Hakem kararlarında hakeme baktığın zaman aslında ben e, çok şey bulmadım abi. Neden? Tamam, Icardi'nin belki oyuncunun kolunu çekmesine falan çok yeterli bulmadılar. Ama tıpkı ondan önce e, Samsunsporlu oyuncu tam şut atarken e, Kerem Demirbay'ın koluyla bir öne doğru onu bozması söz konusuydu. Yani kötü niyetli olsaydı Galatasaray aleyhine hakem o penaltıyı da mesela es geçmeyi hatırladım o pozisyon dediğim pozisyonu. Tam oyuncu
Hatırladım. Penaltı değil. Ben severim yani. Normalde penaltı değil.
e, sesin gitti, duyamadım ama e, ama
Normalde pozisyon penaltı değil. Sana katılıyorum. Kötü niyetli olsa verebilir yani.
yani ama yani penaltı olup olmadığı da esasında tartışılır bana göre. Yani ben çünkü şut atacağım. Kardeşim beni sırtımdan bak vücudumla omuzumla falan yüklenmeyi şarjı anlarım ama işin içine şu kol girdi mi Samet, tamam mı? Çünkü ben ben vuruşa hazırlanmışım abi. Top burada. Top önümde. Tamam mı? Ben top, topa konsantre oluyorum.
Oyuncuyu bozuyor.
Yani birisi beni buradan itti mi, tamam mı? Benim vuruş pozisyonumu bozar abi. Niçin bozsun yani? Böyle bir hakkı yok ki abi.
Bozar.
Yok yani. Dolayısıyla içerideyse bu penaltı olur, faul olur. Dışarıdaysa normal faul olur yani. Yani beni niye bozuyorsun ya? Ben, yani bak, yan yana oluruz. İkili mücadele anlarım. Ama kardeşim ben, sen benim arkamdasın. Top benim önümde ve şut atacağım. Pozisyonumu almışım. Sen koluyla arkadan bana yükleniyorsun. Nitekim oyuncunun da şey pozisyonuna baktığın zaman düşüş pozisyonuna ben penaltı gördüm yani. Hani baktığın zaman şimdi hakem yorumcuları ne der biliyor musun Samet? Yani penaltı olacak derecede sertlikte değil o temas. Ya kardeşim temasın şu bile benim açımı, pozisyonumu, vuruş şeklimi bozuyorsa değil mi? Penaltıdır. Icardi'nin illa kolundan çekildiği zaman Icardi'nin mesela orada kendini yere mi atması lazım?
Bir de benim
Yani penaltıyı e, kılıfına mı uydurması lazım?
tabii, tabii.
Çekiyor işte de bozuyor.
Bir de benim anlamadığım anlamadığım ne biliyor musun abi?
Dönüyor.
Bir de şöyle şey var ya.
Hı.
Ya buna penaltı verirsen Türkiye'de on tane penaltı şey. Ya ver kardeşim. Bir maçta on tane penaltı verilmez diye bir kural mı var ya?
Ya ver tabii.
on tane haklı penaltı olursa ver. Bak bence Ada, Samsun'un penaltı beklediği pozisyon ya bence şahsen penaltı değil. Ama şöyle bir şey var. Futbol oynayanlar bilir. Biz de oynuyoruz. Ben şuta hazırlanacaksam veya hava topuna çıkacaksam ufacık bir darbe, bir hamle bile benim pozisyonumu bozar. Bu bir gerçektir yani.
Ama dediğin gibi adamın düşmesine mi, düşmesini mi bekliyorsun veya şey mi? Mesela Nelson'un da çok net bir sarı kartını atladı bence bugün. Nelson'un da bir basması vardı. Bugün onu da vermedi mesela.
Evet. Ee, mesela şeyde e, demin Yekin söyledi. Torreira'nın da mesela artık oyuncu umut vaat eden bir atakta ilerliyor ve arkadan ona da sarı kart.
O kesinlikle sarı kartı.
Yani hakemi benim eleştirebileceğim e, diğer öteki Valverde dört numara oyuncu da sertlik. Evet, sert oynadı. Süleyman Ali Paşaoğlu hoş geldin. Merhaba, sakal yakışmış Nihat Hocam diyor. Teşekkür ederim. Ee, çünkü Barış Alper de aynı sertlikte oynayan bir oyuncu.
İki tane dirseği vardı onun Nihat abi. Evet.
Ona ona karşı zaten çoğu ikili mücadelede bu ikisini gördük. Selami Fıstıkçı. Hocam merhaba. Ferhat hocam nerede? Ferhat Ferhat şu anda şeye gidiyor abi. Umre'ye gidiyor. Allah Allah izin verirse. Yarın bizlerle olacak.
Maşallah.
Ee, ne konuşuyorduk abi?
O şeyi konuşuyordun. Mesela darbe pozisyonu anlattın en son. Barış Alper'le Van Bronken ne?
E, darbe, ha. Bar- Barış Alper'le, şimdi Barış Alper de biliyorsun fizik gücüyle oynayan bir oyuncu.
Evet.
O da aynı sertlikle cevap ver, vermek istedi. Aslında çoğu, çoğu, çoğunda da şey yapamadı. Başarılı olamadı şeye karşı, sen söyle adını. Barış Alper'e karşı. Yani Samsun'un zaten kapasitesi, kalitesi bu.
Evet.
Ya biz bu adamlara Kadıköy'de nasıl puan kaybettik? Ben hala anlam veremiyorum yani. Bak mesela Kadıköy'de de işte.
Ama
Bak, bak, bak şimdi çok güzel bir örnek veriyorum.
ama bir şey diyeyim, lafını unutma. Kadıköy'deki maçta Samsun dirençliydi ama bayağı.
Ya çok dirençli ve kompaktı. Ya burada kim olduğu belliydi.
Evet.
Zaten maç bir başladı. Aman Allah'ım. Kalecinin yediği ikinci golü var ya bak. Yani bir antrenman antrenmanda bir çift kale yaparsın Samet.
Ya çok
Antrenmanda çift kale yaparsın.
evet.
Tamam mı? Yani kendi takım arkadaşın oyuncu sakatlanmasın diye kaleci hani böyle çok kasmaz ya topa. Ya aynı o şekilde o şekilde bir kaleci çalım yer mi ya? Ya kalecinin elle ayakları avantajı olan bir kalecinin o şekilde çalım yemeye hakkı yok.
Çok labali davrandı.
Topu bir tokatladı sağına, hop kaleci pazara gitti. Ya nasıl gidebiliyorsun yani? Çok basit bir gol.
Orada zaten bir tek sağına çekebilir yani. Soluna çekemeyeceğine göre sağına gidecek adam zaten.
Evet. Osman Gültekin geldi. Hoş geldi. Arkadaşlar yayına e, hoş geldiniz. Like atarsanız seviniriz. Yani onun dışında on beş dakikalık bir maç. Kısaca maça da değineyim. Yani bir Fenerbahçe olarak beklentim vardı. Hani dirençli Samsunspor. Bir de otuz bin tane seyirciyi gördükten sonra hatta bir beklentim vardı ama ne olduğunu anlamadan bir korner Icardi vuramadı, arkaya gitti, Nelson tamamladı.
Evet.
E, üç dakika geçti aradan, bir savunma arkası koşusu, çift kalede, antrenman çift kalesinde yenilebilecek bir gol. Onun dışında e, zaten ilk yarı Galatasaray'ın başka bir şeyi yok.
Ondan sonra esas Samsunspor'un da yani tempoyu arttırmak istemesi falan da tamamen skorla bağlantılı bir durum.
Yok.
Yani sıfır iki geride artık hani bir şekilde tempoyu artırıp belki öne doğru öneme, öne oynamak isteyecektir. Hakeza Galatasaray'da bu skoru kendi lehine korumak isteyecektir. Yani Samsunspor'un sen yayının başında dedin Galatasaray'dan iyi oynadı falan dedin ya. Aslında bu skorla orantılı bir durum. Mesela skor sıfır sıfır gitseydi mesela maçın belli periyot, periyotlarında, bölümlerinde Samsunspor bu kadar Galatasaray'a üstünlük kuramayabilirdi. Ama dediğim gibi Galatasaray'ın özellikle sağ bekinden, sol bekinden ve iki tane tandeminden başarılı oyun.
Tabii ki.
Hakeza Torreira'nın da zaten başarılı bir oyunu. Kerem Demirbay'ın da evet etliye sütlüye karışmayan ama genelde koştuğu, yani bir şekilde bir fayda verdiği bir oyunu e, izledim. Mertens'in de
Ben bugün beğendim şahsen.
e, ben yani
Çünkü dikkat ettim mi bilmiyorum. Diğer maçlara nazaran biraz daha az pas kaybı yaptı bugün. Normalde Kerem çok pas hatası yapıyor.
kim?
Kerem Demirbay. Diğer haftalarda çok pas hatası yapıyordu. Bugün birkaç tane mesela ani dönüşleri, birkaç tane ara pasları falan ben beğendim bugün Kerem Demirbay'ı.
Evet. Yani onun dışında
Ya çok da yorumlanacak bir maç değildi. Vallahi izleyenler anlamıştır zaten de.
hakikaten öyle şey e, yani onun dışında
Hayır neyi yorumlayacağız? Desen ki böyle saldırdı, çok dirençli, organize bir futbol oynadı değil.
ya yorum, yorum
E galatasaray desen ki iki sıfırdan sonra oyunu yavaşlattı veya topa hakim oldu, o da değil. E galatasaray ne bileyim savunmada aman aman bir performans verdi. Samsun'un en az altı yedi pozisyonu var. Yani çok yorum yorumlanması çok zor bir maçtı ya.
bu e, Taylan neydi çocuğun adı ya? Taylan Antalyalı mı? Taylan Antalyalı'yla Emre Kılınç Galatasaray'ın oyuncusu mu bunlar?
Antalya'da. Tabii Okan, Okan ha yok eskiden oynadılar. Bonservisiyle verdik biz.
Yani şu anda herhangi bir Galatasaray'la bağlantıları yok yani, öyle mi?
Tayland'dan emin değilim. Emre Kılınç'ı bonservisiyle verdik. Ama Taylan'ı da bonservisiyle verdik diye biliyorum.
Ben
Mesela Okan Koçuk'u kiralık verdik.
yok şimdi T T olmuşlar. Okan Koç kaleci mi Okan Koç?
Tabii Okan Koçuk da bizim futbolcumuz.
He, tamam. Takım arkadaşının sakatlanmaması için demek ki o pozisyonu o şekilde çok kendini yırtmamış abi. İşin özeti bu. Bak antrenmanda yersin o golü. Antrenman çift kalesinde takım arkadaşın, tamam mı? Sakatlanmasın, başına bir iş gelmesin diye ya bir şey olmaz dersin, attırırsın o golü. Ya onun dışında ben hiç şey yapmadım, beğenmedim. Ee,
Bugün iki kaleci yer değiştirseydik. Bak Muslera'nın ikinci yarının başında tuttuğu topu gördün değil mi?
Tabii Muslera abi, Muslera libero gibi oynuyor.
Kaç tane tuttu ya.
Libero, libero gibi oynuyor. Ee,
Onu kesinlikle sözleşmesini uzatmamız lazım yani. Kesinlikle. Sezon sonu bitiyor zaten.
şey mi? Torreira'nın şeyin mi? Muslera'nın mı?
Muslera'nın. Sezon sonu bitiyor sezon.
Abi zaten Galatasaray, Galatasaray'ın en büyük avantajlarından bir tanesi de kaleci Muslera. Yani yıllar olmasındaki en büyük nedenler de abi kaleci futbolda çok önemli.
Tartışması.
Bugün halı sahada bile bir halı sahada bile bir maça gitsek, tamam mı?
on üç yıldır gözümüz hiç arkada değil yani.
İlk önce deriz ki kaleye kim geçecek? Kalecinin kalecini sağlam alman lazım.
Evet.
Kaleye sağlam alman lazım. Dolayısıyla futbolda kalecinin çok önemi var. Kendisi de
İşte bunu en iyi sen anlarsın işte. Geçen seneki Fenerbahçe kalecisi de bu seneki Fenerbahçe kalecisini baz al işte.
Heh. Yani tabii tabii e, hakikaten
Şu an ne kadar bir rahatsın değil mi? Özgüven var yani çünkü.
son hafta penaltı yaptırmasına rağmen hala ben kaleden dolayı çok rahatım. Ee, Livakovic.
Ama Livakovic'in de şimdi Fenerbahçe maçına geç, Fenerbahçe yorumlamayalım da son bir cümle kuracağım. Livakovic'in de nedense hep ilk gelen şutlar gol yiyor ya adam. Öyle bir bahtsızlığı var Livakovic'in.
Nihat Hocam Samet Bey kim diyor Selahat. Bizim Muhammed yazıyor. Bu Muhammed, tamam mı? Muhammed ben sana sonra anlatırım e, Samet Bey'in kim oldu, tamam mı oğlum? Ee, durum bu abi. Ee, başka şimdi maçla ilgili konuşacağımız bir durum yok. Konuştuk. Yarın e, Fenerbahçe maçından sonra e, yayında olacağız. E, sevgili Ferhat bugün müsait değildi. Onun yerine sağ olsun Samet kırmadı bizi, geldi yayınımıza. E, başka bir şey yok sanırım.
Estağfurullah.
E, yarın e, yarın
Ben son bir şey ekleyeyim.
nasıl?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Heh, son bir şey ekleyeyim abi. Öncelikle Okan Hoca'yı ve takımı tebrik ediyorum üç puandan ötürü.
Hı hı.
Ondan sonra yarınki Antalyaspor Fenerbahçe maçında Antalyaspor'a başarılar diliyorum bir Galatasaraylı olarak. Son olarak da e, daha yıl dönümü gelmedi ama bugün pankartla da çıktılar, görmüşlerdir.
Hı hı.
altı Şubat'ta geç, geçen sene asrın felaketi dediğimiz maalesef bir büyük bir deprem faciasını yaşadık. Orada hayatını kaybedenlere tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Sağlığına kavuşamayan vatandaşlarımız varsa da acil şifalar diliyorum. Rabbim tekrarını yaşatmasın inşallah. Futbola dönecek olursak da sezon sonuna kadar kafa kafaya gidecek. Yani hak eden kazansın ne diyelim. Yayını aldığın için de teşekkür ederim abi bugün.
Rica ederim Sametciğim. Ben de çok e, teşekkür ederim. E, iyi ki gel.
Güzel.
E, arada bir yayınımıza gel.
Eyvallah, gelirim abi.
Gel. Arkadaşlar yarın Fenerbahçe, Antalyaspor Fenerbahçe maçından sonra sizlerle olacağız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.